Kamışlı'dan başlayıp Afrin'e kadar bir koridoru tamamlamak, ondan sonra da muhtemelen Akdeniz'e çıkmak istiyor. Kurulacak olan bir PYD konfederasyonu diyelim.
PYD'lilerin tekrar Fırat Nehri'nin doğusuna geçeceği yönünde ABD'nin sözü var. Şimdi ABD'nin bu sözünü tutması gerekiyor.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu açıklamasına ABD'den yanıt geldi. PYD geri çekilecek denildi. Ancak uzmanlar Amerika'nın açıklamasını aldatma olarak okuyor.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile bu noktada çıkar farklılığı gösteriyor. Mesela tapu kayıtlarını yakmışlar. Mesela nüfus kayıtlarını yakmışlar. Bu şu demektir, geçmişle irtibatı koparıp orayı kendilerine bağlı bir yer haline getirmek istiyorlar. Şimdi bizim Dışişleri Bakanı diyor ki bize verdikleri söz var. Yani geri çekilecek PYD'ciler. Şimdi peki ne oluyor? Böyle bir şey acaba gerçekleşecek mi? Şu yaptıkları işler bunun gerçekleşmeyeceğini gösteriyor. Dolayısıyla burada kimse Türkiye'yi aldatmaya kalkmamalıdır.
Ankara'nın Moskova ve Tahran hattında attığı adımları olumlu değerlendiren Profesör Doktor Sencer İmer, Başbakan Binali Yıldırım'ın çözüme yakınız açıklamasını da yerinde buluyor.
Amerika Birleşik Devletleri burada kaybeden ülke olacaktır. Çok açık söylüyorum. Çünkü Türkiye ile Rusya şu anda mutabıktır. Beraber hareket etmekteler. Artı buna İran ve Suriye rejimini de eklersek ki onlar da Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunmasını isteyen güçlerdir.
Profesör Doktor İmer, Ankara vakit kaybetmeden ABD-İsrail koridorunun engellenmesi için Şam'la masaya oturması gerektiğini belirtiyor.
Şimdi Şam rejimin kontrolünde, Hama, Humus rejimin kontrolünde. Eğer şimdi Halep'te kontrole girerse bir İdlib kalıyor. Öbür tarafta Derzor'un bir takım kırsal kesimleri dışarıda kalıyor. Ve nihayet en sonunda Rakka dediğimiz IŞİD'in kontrolündeki olan yer akla geliyor. Dolayısıyla burada hem PYD hem de IŞİD kaybeden taraflar olacaktır. Türkiye'nin daha bilinçli davranması lazım. Zaten davranıyor ama tavrını da koyması lazım.